Ben İbrahim, Parga'dan 10 yaşında devşirilen dönme İbrahim. 17'sinde Şehzade Süleyman'ın Şahinci başısı, 25'inde Sultan Süleyman Han Hazretlerinin Hasoda başısı, 28'inde hünkârının veziri azamı, iktidarın ortağı İbrahim. Cenneti cehennemi hep içinde taşıyan, kendi şeytanıyla dost, postun şeyhiyle müttefik. Ama hep tetik. Araf'ın yüce kapısının sadık bekçisi, kapı kulu İbrahim. Sultan Süleyman'ın mahreminde, sırrında ama hep sınırda olan İbrahim. Hünkârının derin gözlerinde her gün kendi cenazesini seyreden İbrahim. Sultanının gözlerine baktıkça ölüme koşarak giden İbrahim. Ölümüne kaza namazları kılınan İbrahim.
Gelmeyeceksiniz sandım.
Cüretimi bağışlayın sultanım. Kızdınız mı bana?
Şey için mi?
Bir daha mektup yazıp sizi zor durumda bırakmayacağım, söz.
Lütfen yazın.
İradem odur ki, bugünden itibaren devleti aliyenin veziri evveli, Hasoda başım İbrahim'dir.
Ben İbrahim, 10 yaşında bir denizin ortasında korkuyla ağlayan Pargalı dönme çocuktan Cihan İmparatoru'nun dostunu, damadını, veziri azamını yaratan İbrahim. Tanrıların heykelleri arasında kendini, ailesini büyüten İbrahim. Oğlum, oğullarım görsünler isterim. Herkül'ün Apollo'nun yanında babaları İbrahim'in de altın çağında dikilmiş altından heykelini. Payitahtın denizi kucaklayan yedi tepesinde.
Ve üç kıtada heykellerim önünde diz çökecek kullarım. Her kim buna cüret ederse, layık olduğu cezayı kendi ellerimle veririm.
Ben İbrahim. Pargalı Rum balıkçı Manolis'in oğlu İbrahim. Devleti Aliye'nin vezir-i azamı, şanlı Osmanlı ordusunun seraskeri, Osmanlı hanedanından Hatice Sultan'ın biricik eşi İbrahim Paşa. Yetmedi mi? Bitmeyecek mi bu iktidar oyunun? Kaç kere daha bulanacak elin kana zehre?
Benden sakladığın, gizlediğin, sır tuttuğun her neyse seni güçlü yapmaz İbrahim. Seni korkak yapar. Bu gözler kimin? Kimin bu titreyen ses? Kimdir bu zırhın içinde çırpınan? Her kimse ona söyle, benim zırhımı giymekle sultan olunmaz.
Bu yüce imparatorluğu ben yönetiyorum. Benim yaptığım her şey bakidir. Zira bütün kudret benim elimin altındadır. Devlet erkanını, beylerbeyini ben tayin ederim. Benim vermiş olduklarım verilmiş olarak kalır. Reddettiğim şeyler ise sürekli reddedilir.
Her şey benim kararımla olduğu için yüce hünkârımızın bile verdiği buyruklar eğer benim onayımdan geçmezler ise uygulanmaz. Aslan hükümdardır. Terbiyecileri de vezirleridir.
Peki sen İbrahim? Sen nasıl öleceksin? Düşündün mü bunu hiç?